Merhabalar dostlar, M T A Gerçek Hayat serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. İki tane kadın geldi yanıma. Selam diyor, selam bayım diyor. Selam. Bir şey mi vardı hanımlar? İki tane geldi vallahi kadın şu an. Ne istiyorlar acaba benden? Bugün madencilik yapacağım. Lütfen beni oyalamayın. Da girer girmez abi peşime takıldılar. Yok da bir şey diyeceğiz. Tabi buyurun. Tabi buyurun. Otele gidelim falan mı diyecekler acaba? Allah, yolumuzdayız bugün, mesleğimizdeyiz be. Bak ne kadar popüler bir adam, görüyor musunuz? Bu M T A'da gerçek hayatta girer girmez abi kızlar peşime takıldı. Neyse konuyu şimdi sapıtmayalım, ben meslekten sonra, madenden sonra konuşurum bunlarla. Sizi son yaptığınız şeylerden sonra çok duyduk. Size bir bira ısmarlamak isterim. Çok teşekkür ederim. Yazamadım bir türlü. Çok teşekkür ederim fakat işimde gücümdeyim. Sonra görüşsek olur mu? Evet. İyi günler hanımlar. Bak nasıl reddettim bak, görüyor musun babayı? Ya ben madene abi. Hadi ama darılırım demiş. Maalesef madene gidiyorum ben. Bir de naz yapıyor hadi ama darılırım diye. Allah'ım yarabbim ya. Evet, madencilik mesleği burası arkadaşlar. Haritada yeni geldi bu Inception Roleplay, yeni gelen madencilik mesleği. F on bire bastınız. Haritada burada taş madenciliği. Şu marker'ı kapatalım. Buradan da bulabilirsiniz yanda. Oğlum benim karakter niye böyle baston yutmuş gibi yürüyor ya? Niye böyle baston yutmuş gibi yürüyorum ben? Evet, siz de bu Inception Roleplay'e gelmek için arkadaşlar, M T A'da gerçek hayat deneyimini yaşamak için ekranda görmüş olduğunuz gibi D N Z promo kodum ile kayıt olursanız, D N Z promo kodum ile Janti Roleplay'e gelirseniz oyuna benim promo kodum ile kayıt olduğunuz için beş bin dolar ve V I P ile oyuna başlıyorsun. O yüzden hepinizi bekliyorum Inception Roleplay'e. Evet, buraya geldik şimdi. Bakalım bu mesleği deneyeceğim. İlk defa yeni geldi bu Inception Roleplay'e. O yüzden çekiyorum bu videoyu da zaten. Taş madencisi. İşe başla dedik. Elimize böyle bir kazma verildi. <laughs> Adam, adamın ayaklara bak. Abi ne yapıyorsun? Bu arada şöyle düzeltecekmişim. Şimdi böyle tutuyor <laughs> karakterimiz. Eli bir büküldü. Normaldir herhalde. Şöyle şey yaparken şu an bak, vururken falan normal. Karakter bir sapıttı arkadaşlar. Parasızlıktan psikolojisi bozuldu. Duruş bozukluğu yaşıyor şu an karakter. Evet, karakterimizin psikolojisi yerine geldi. Artık düzgün yürüyor, düzgün koşuyor. Şimdi buradan taşları satıyoruz bak. Tekrar bir işe alın bakalım bize ne diyor. Diyor ki maden ocağındaki taş madenleri kazarak değerli taşlar toplayın diyor. Kazım yaptıkça para kazanın. Değerli taş şansı diyor. Meslekte ilerledikçe değerli taşlar çıkıyormuş. Şimdi gidelim bakalım.
Bu arada biri de beni darlıyor şu an oyunda. Ivan olarak seninle role girmek istiyoruz falan diyor. Şu an videoda olduğum için lütfen darlamayın arkadaşlar. Çok zor oluyor videoları çekmesi darladığınız zaman. Abi meslek yapalım derken düştük. Bu ne? Evet, taşa geldim. Haydi bakalım. Evet. on iki on beş, on bir on beş basılı tutunca oluyor mu? Yok. Her seferinde basmam gerekiyor. Bu şeye benziyor. Başka bir sunucu daha oynamıştım ben böyle yabancı zamanında. Orada da vardı. Biraz ona benziyor. Güzel olmuş ama bunu getirmeleri. Meslek zaten sıkılmıştık aynı mesleklerden hep. Bu meslek güzel olmuş. Kırık taş parçası kazanmışım. Envantere de böyle taş parçası olarak geliyor bak I'ya bastığım zaman. Tabi ne kadar satacağız? Ne kadar para kazanacağız? Bakacağız dostlar. Kırmaya devam. Bunun bir şeyi yok. Hani böyle saati maati bir şey yok. O güzel. İstediğin zaman bırakıyorsun mesleği. İstediğin zaman da paranı kazanıyorsun. Şu chatten beni darlayan. Kırık taş parçası kazandım yine. Odaklanmakta zorlanıyorum böyle biri konuştuğu yazdığı zaman. Kır dayı, ne oldu? Ha. Ulan kazmam kırıldı zannettim. Kır. Oğlum bu nasıl taş böyle köşeli möşeli? Biraz daha şey olsaydı böyle. Çok şey değerli bir taş gibi böyle. Çok böyle bir şey yapılmış. Fazla köşeli. Kır. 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 Kırık taş parçası. Böyle değişik bir taş çıkarana kadar kırmaya devam edeceğim. Hep kırık taş parçası kazanıyorum şu an. Yalnız buraya arabayla gelmenizi tavsiye ederim ha. Dur bakayım aracımı çıkartabilecek, çıkartabilecek miyim? Slash araç panel. Motosiklet de olur. Motosiklet daha iyi olur. yüz altı yedi yüz doksan iki. Dur bakayım. Heh. Tam ideal bu meslek için bak bu. Heh. Çok güzel. Bir ufak bir araç şöyle. Kıracağınız taşlara gitmek için. Böyle motor alın. Kır dayı. Kır. Güzel bir taş çıkana kadar kıralım. Ondan sonra kaça satacağız bakacağız. Dediğim gibi yeni geldi Inception Roleplay bu meslek. Türk sunucularda ilk defa böyle bir meslek var. Türk sunucularda ilk. Kır bakalım. Kırık taş parçası yine. Dayı devam. Devam D N Z'ye. Yılmak yok. Ben şimdi biraz hızlandırayım dostlar. Bu kazmaya ihtiyacım ha. Oğlum hep korkuyorum. Minecraft'ta gibi kırılacak zannediyorum ya. Kondisyonu falan var mı bunun? Burada gözükmüyor. Taş parçası bir tane. Bir tane gösteriyorum burada. Taş parçası bir. Kırık taş parçası mı var bir de? Envanterde bakayım. Göremiyorum. Kırık taş parçası kazandınız. Kırık taş parçası kazandınız. Envanterde bir tane gözüküyor ama dört beş tane kazandım da gösteriyor. Dur şimdi bunu bir kırayım. O zaman bir satmaya götüreyim. Bakayım ne kadar kazanacağız. Kırıklardan ne kadar kazanıyoruz? Onu bir görelim önce. Yine kırık taş parçası. Tamam. Galiba beş altı tane kazandık. Hadi bakalım. dokuz bin beş yüz dört dolarım var.
Abi yukarı çıkmak biraz uğraştıracak. Allah, çıkmıyor lan motor. Motor çıkmıyor. Jetpack olayı iyiydi. Geldik. Taşları sat diyelim. M'ye bastık. Taşları sat. Oo, tanesi elli dolar. Çok iyiymiş lan. iki yüz elli dolar abi. Güzel para. Var ya güzel para. Şu an en güzel para veren meslek bu galiba. Biliyorsunuz çok meslek yaptık biz. Taşımacılık bilmem ne. Yani sunucudaki bütün meslekleri yaptık. En güzeli bu geldi vallahi bana. Hem zevkli. Sıkmıyor. Bir de böyle bir arada bir değerli taş tutturabilsek. Dayı en aşağı iniyorum. En aşağı iniyorum. Oradan nasıl çıkacağım bilmiyorum ama. En aşağıdaki taşlardan kıracağım. Buradan çıkması çok zor olacak. Abi chatim doldu yine ya. Şu chat'i kalıcı olarak doldurmamanın, chat'in gözükmemesinin bir yolu yok mu? Kır bakalım. Ya Allah bismillah. Ya Allah. Maden ocağında bir araba buldum. Ne kadar ilginç lan. Adidas var. Bak bak bak. Desenlere bak. Bak şimdi arabanın modifiyesine bak. Adidas logosu var burada. A kırk yedi var. Burada bir şey var. Türk Hava Yolları var. Tersten yazılmış. Red Bull, Nike. Adam ne kadar marka varsa yapıştırmış lan arabanın üstüne. Şuraya bak. Bir de kız var. Bu ne lan? Kim oğlum bu? Bu kız kim? Tövbe estağfurullah. Arabaya araba. Ne, ne oluyor oğlum? Kıza vuruyorum şu an. Adam çıldırdı benim adam. İn in. Arabayı vurabiliyor mu kazmayı? Vuruyor. Aha bu ne? Müslüm Baba'yı vurma lan. Müslüm Baba'yı vurdum yanlışlıkla. Yanında kim? O Müslüm Baba da bu kim? Şu yukarıdaki Sydney Sweeney mi? O muydu? Neydi? Ne hattı bilmiyorum. Siz yorumlarda daha iyi bilirsiniz arkadaşlar o tipleri. Ben pek bilmiyorum ya. Evet. Değerli taşla topladım. Kırık taşlar da var. Şimdi satmaya gidelim bakalım. Envanterimde gözüküyor mu? Envanterde bunlar gözükmüyor. Envanterde görmeye çalışırsanız göremezsiniz büyük ihtimal. Başka bir... Ha, değerli taş burada. Evet evet. X bir diye gözüküyor. Kırık taşı göremedim. Bak değerli taştan üç tane var şu an elimde. Kırık taşları göremedim. Burada tek bir olarak gözüküyor taş parçası. Taş parçası. Taş parçasını satalım bakalım, değerli taş parçası. Ne kadar ediyormuş tanesi? Taşları sat dedik. iki bin beş yüz dolar ediyor abi bir tanesi. Bak bu değerli taşı mutlaka çıkartmaya çalışın. Harika para yapıyor. Toplamda dokuz tane taş parçası vardı. Tam yedi bin beş yüz dolar arkadaşlar. Şimdi ben önceden de sattım mattım bir şeyler yaptım vesaire vesaire. Bayağı bir uğraştım. Hemen çıkmıyor bu arada, haberiniz olsun. Değerli taş çok ama çok zor çıkıyor. Hepinizi Inception Roleplay M T A Türk sunucu yeni gelen madencilik mesleğine bekliyorum. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.